Bakayım. Kazcıklar. Gel bakalım. Çağıralım mı anneciğim?
Kokoloko geldi.
Kokoriko nerede? Oo, Kokoriko da geldi. Bak bunlara böyle ekmek gösterelim, gelecekler şimdi. Gel bakalım, gel bak burada burada. Gel. Hop düştü. <laughs> Gel bakalım, bakalım. Gel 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 gel. Doruk çağır onları. Bak şimdi böyle suya atalım, onlar gelecekler anneciğim bak. Bak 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 bak. Bak burada burada burada. Şöyle atalım. Bak orada. Heh, su bak oraya gidecekler. Bak oraya gidecekler. Bunu da atalım mı? Bak orada orada orada. Hadi gidin oradan yiyin. Suya girmek istemiyorlar. Bak orada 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 bir sürü ekmekler oldu. Heh. Aa bak uçtu. Su bak o da gidiyor. Ha? Bak bak gidiyor gidiyor anneciğim. Oo, gördün mü aşkım? Gel buradan besleyelim. Sen de besle, tamam mı? Sen de besle. Al bunu at. Al at kazları at. Yesinler. At annem. Aferin kızıma. Suyum ne güzel besliyor anneciğim. Bunu da at.
Tamam.
Hı, at aşkım yesinler. Aa, at bunu da al. Bunu da at yesin. Ha, onlar şimdi görür oradan. Oo, Mia da geldi. Su. Ne çok arkadaşın var senin burada anneciğim. Yer misin?
Güzel.
Al. Ah, o da aldı. Herkese veriyoruz bak. Al. Su kazlara versene aşkım.
Tamam.
At anneciğim. Al bunları da at. Bak kedicik de geldi, o da yiyor. At annem. Hı, ne kadar çabuk yiyorlar aşkım. Bunu da ben atayım. Oo.
Hı.
Al onu da at. Yesin. At annem. Aferin. Miu da acıkmış. Ha, bu da hiç doymuyor ha. Tavuk da geliyor orada. Bak tavuk da arkadan geliyor. O da acıkmış. Su bunu at annem. Kaz yesin. Kaz at. Biraz böyle yaklaş. Heh. Biraz yaklaş anneciğim, göreyim seni de. Al bunu da at aşkım. Oo, nereye gitti? <laughs> Bunlar çok acıkmışlar. Tavuğumuz da geliyor. Aa, Mio yedi annem. Mio'ya da ver. Al bunu da Mio'ya ver. Yesin o da. Aa, Mio. Pıs pıs. Sen de ye. Acıkmış anneciğim. Al su. At kaz acıkmış. <laughs> Biraz böyle dur seni göreyim.
<laughs>
Hı, orada dur. Al anneciğim. Bunu at. Aferin annem.
Ne gitti bomba şey?
Aa, bu acıkmış. Bak bu hiç doymuyor. Bu var ya bu. Şu at. At bu da yesin. Al. Orada orada aşkım al. Al. Ha. Ha.
Apa da
Evet hepsi yiyor. Al bunu da at yesin. O görmüyor ki, arkasına bakmıyor annem. Al bakayım bunu da at. Miu da yiyor. Miu da yiyor orada. <laughs> Sana da mı vereyim? Al seni de besleyelim. <laughs> Al anneciğim. At hadi yesin aşkım. Oo. Su bunlar çok acıkmışlar annem. Biraz böyle gel. Al suyum. Su kendisi de yiyor hem atıyor değil mi annem? Ama Mio yemedi. Bak orada yemeği onu yemedi. Bak bu bize bakıyor annem. Bak bak bize bakıyor. Al. Hop. Bu bize bakıyor. Acıkmışlar. Suyum. Sen de mi acıktın annem?
Bu suyuyor.
Evet aşkım. Al bunu da at yesin. Bak ne güzel yüzüyorlar. Hop. Şöyle biraz git de göreyim seni anneciğim. Gel bu tarafa. Hop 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 hop. Ha, orada dur. Bak orada ekmek var. Onu da al atsın, at yesin. Orada Miu yemedi onu. At yesin onları da. Aferin kızıma. Bunu da al aşkım. Bunlar çok acıkmışlar galiba annem. <laughs>
Miyav yemedi.
Miau da yemiyor. At bakayım.
Ama eve gidiyor.
At annem. Oo, suyum ne güzel besliyor. Bak onlar da at. Onlar da Miu yemedi su. Bak onları Miu yemedi. Onları at. Heh.
O bir ana bana
Al bakayım ben de atayım. Hop. Oo.
Sen de.
At aşkım. Hoppa. Vereyim mi, alacağım mı, atacağım mı anneciğim?
Kızım besliyor.
Evet. O yemiyor annem, o doydu. Bak. Sen bunları at. Bunlar çok acıkmış. Onları at. <laughs> Doruk gel sen de besleyecek mi oğlum? Beslemeyeceğim annem. Sen ne yapıyorsun orada? Tahta kırıyorsun.
Bak.
At.
Ya.
Hop. <laughs>
Nereye gitti?
Orada da bak bir sürü görseler şimdi siz beslediğiniz uça uça gelirler.
Oo. Onlara ekmek dayanmaz. <laughs> Su. Biraz bu tarafa gel göreyim seni anneciğim. Kameranın yanında duruyor. Al. Al aşkım at. Aferin suyuma. Aşkım ne güzel besliyor. Al bunları da at.
Benim elim, benim elim, benim elim.
Ne oldu eline? Ne oldu eline aşkım? Islandı mı? Ha bunu da al. Al at bakayım bunu. Hı. Su bunları doyuramadık annem. Çok acıkmışlar aşkım. Al bakayım.
Aa, bana gitti.
Ha o gidiyor, ekmek gidiyor orada, göremediler onu. Bence bunlar artık doydu annem, biliyor musun? Yemiyorlar artık. At bakayım, at sen belki yerler. Ben atayım mı? Hı, bunlar doydu. Sanırım.
Aa, bunda ekmek gidiyor.
Şu tavuğa da versek mi acaba ekmek? Tavukçuk gel sana da verelim. Gel gıt gıdak.
Ah, baba ne yapıyor?
Şaka yapıyor.
Ateş yakıyor baba.
Hadi.
Doruk'a da bakalım Doruk ne yapıyor? Tavukçuk gel al. Al gıdık gıdık. Sen de ye orada. O şimdi gelir annem, biliyor musun? Gel biz çıkalım buradan. Doruk ne yapıyor? Göster bakayım bize oğlum. Oo, usta. <laughs> Dikkat et ama eline anne. Wow. Aferin oğluma. Kır annem.
O şeyi ver kafana değmedi. Onu şey Doruk ver kafana değecek o. Getir ben düzelteyim.
Sağlam yap da babası. Su ne güzelmiş ya. Bak şey aldı, gördün mü, tavuk ağzında götürüyor. O da ekmek aldı. Bugün herkesi besledik. Kazlar da artık peşimizi bıraktı.
Abi bak miyavda koydu.
Miyav da yedi, o da karnını doyurdu. Tavuk da yemeğini almış gidiyor.
Köpek de.
Su da yedi ekmeğini. <laughs>
Köpek de.
Evet, köpeği de besledik. Kedi, herkesi, bütün hayvanları besledik burada. Değil mi oğlum? Miyav. Ne oldu miyav?
Boğulmuyor. Yamuk olduğu için.
<laughs>
Ha, koyuyor şayo böyle.
Ya bana saldın. Ha, kazlarımız sakin durdu herhalde artık. Dur bakayım kazlara ben. Onlar herhalde doydu artık, sesleri çıkmıyor. Deminden beri peşimizde geziyorlardı anneciğim. Bak doydular, uzaklaşıyorlar şimdi, gördün mü kızım? Ne güzel yüzüyorlar ya. Çok güzeller. Bak ileride de var. Onlar da şimdi bir gelirse. Oh.
Anne nerede geliyorum?
Baba.
Gelme annem, ben geliyorum. İnme oradan.
Bir ip aldık değil mi?
Bak miyav geldi anne bak.
Çok güzel ya burası.
Anne bak miyav geldi.
Mia da peşimizde zaten.
Ağaç kesmek için.
Şaka yapıyor.
<laughs> Evet aşkım.
Bunlarla değil.
Ama bu ağacı keseceğim.
Suyun dün doğum günüydü değil mi anneciğim?
Aa, baba bunun için atayım mı?
Ateşimiz de ne güzel yanıyor. Başlamış. Oh. Çok güzel dumanı tutuyor. Hadi bana bay bay yapın bakayım.
Bay bay.
Bye bye.